Selamlar. Ee, bugün biraz borsa harici, yayın dışı, e, oyun ya da video tepkisi olmadan, yayın kesiti olmadan yani video çekmek istedim. Bir iki bir şeyden böyle konuşayım, e, sizle biraz sohbet edeyim ve bugün yaşadığım, e, şeyleri sizlere anlatayım istedim. E, ben, e, bu videoyu izleyen arkadaşlar için söyleyeyim. E, Ocak ayında YouTube gelirlerimi, e, daha doğrusu ileride olmasını beklediğim YouTube gelirlerimi, şu an çünkü para kazanması kapalı olduğu için kanalımın, e, ödeyebilmek için vergi istisna belgesi alıp, e, bununla da, e, vergimi ödemek istedim. İleride alacağım gelirler için, daha gelir kazanmadan. Ve, e, bunun için de, e, Ocak ayında başvurduğumu bile unuttum. İnteraktif Vergi Dairesi'nden yazıyorsunuz ve istisna belgesi alması, almak istemenizi talep ediyorsunuz. Ve bunu oluşturdum. E, bu belgeyle, e, YouTube'da içerik üreten, işte, ne bileyim sponsorlu işler yapan, yayın yapan arkadaşların kazandığı paralardan devlet yüzde on beş vergi kesiyor. Ve bu şekilde, e, başka işte stopajdı, K D V'ydi, defterdi, damgaydı, muhasebeydi, bunlarla uğraşmadan siz verginizi vermiş oluyorsunuz. Ben de ilerleyen tarihte para kazanmayı açtıktan sonra kullanırım diye, e, bu belgeyi almak istemiştim. Lakin şöyle bir sıkıntı doğurdu bu bize. E, bu belgeyi çıkartmak istediğinizde Bağkur başlıyor. Hem de belge başladığında değil, dilekçeyi verdiğiniz tarihten başlıyor. Yani şöyle izah edeyim. Dün bana istisna belgem ulaştı. Bu vergi istisna belgesi arkadaşlar. Bunu sizin bankaya götürmeniz, bir banka hesabına bağlamanız, sonrasında banka hesabınızı tekrar interaktif vergi dairesi üzerinden tanımlamanız, interaktif vergi dairesine tanımlayarak da vergilerinizi ödemeniz gerekiyor. Bu şekilde ödemeye başlamanız gerekiyor. Peki ne oldu? Peki ne oldu? Şimdi biz bunların, yani şöyle söyleyeyim, bu dilekçeyi yazdığınız andan itibaren bir daha asla iptal edemiyorsunuz. Yani dilekçeyi geri çekmekmiş falanmış filanmış yok. İptal olmuyor. Ve dilekçe verirken karşınıza işte size Bağkur başlatılacağı, zorunlu Bağkur başlatılacağı, işte Bağkur priminin, e, ne kadar? Dur. on bir bin dört yüz altmış dokuz T L bölü dört ay, yani iki bin sekiz yüz altmış yedi liralık bir Bağkur ödemeniz gerekiyor her ay. Şimdi parası kazanması benimki gibi kapalı olan, yani bin aboneyi daha geçmemiş, dört bin saatini doldurmamış, para kazanması dahi kapalı olan bir kanalda olsanız YouTube'da, e, siz bu Bağkur'u yatırmak zorundasınız. Ha, on dokuz yirmi dokuz yaş arasındaysanız genç girişimciden dolayı bir yıl karşılıyor falan, böyle şeyleri var. Ama ya da işte S G K çalışanlıysanız, eğer başka bir yerde özelde çalışan biriyseniz var. Bugün bu e, belgenin ve on bir bin dört yüz altmış dokuz T L'lik e, Bağkur prim borcunun iptali için uğraştım. Biraz size bundan bahsetmek istiyorum. Bir de e, duyuru niteliğinde e, hani yol haritam nasıl olacak YouTube için? E, çünkü bu saatten sonra para kazanmayı tekrar açmayı ya da e, açmak için çabalamayı düşünmüyorum. Onu e, dile getireyim. Çünkü kazanmak istemiyorum artık. <laughs> Yani o kadar söyleyeyim. E, yorucu bir süreç. E, biraz değişmesi gereken, geliştirilmesi gereken bir süreç. Öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle oldu. Ben sabahtan e, S G K'ya gittim. E, ve dedim ki böyle böyle bende dört ay prim borcu gözüküyor. Yalnız benim on yedi sıfır dörtte, şöyle göstereyim. on yedi sıfır dörtte gelen belgem için, yani istisna belgesinin çıkış tarihi on yedi sıfır dört, e, Bağkur ödemeye başlanması ise dilekçe verdiğiniz tarih on sekiz sıfır bir, dört ay önce. dört ay önce dilekçeyi verdiğiniz tarihten itibaren e, dilekçeniz sizin red yiyecek olsa bile. Bakın onaylanmayla alakalı bir durum değil çünkü onayı beklemeden e, Ocak'ta başlatmışlar. Dilekçeniz red yiyecek olsa bile sizin hemen e, otomatik olarak isteğe bağlı Bağkur vergi mükellefiyeti açıyor ve isteğe bağlı Bağkur olarak sizi yazıyor. E, sizin belgeniz Ağustos'ta da gelse, işte seneye de gelse siz orada farkında olmadan bir yıl Bağkurlu olmuş oluyorsunuz ve bir yıllık Bağkur prim borcunuz birikiyor. Bunu iptal etmek için de ben, çünkü daha hiç para kazanmadım, hatta istisna belgesini çıkartıp gidip bir banka hesabı açmadım. Bakın banka hesabı açmadım. Hiç ödeme almadım. Ee, daha önce de hiç ödeme almadım. Çünkü para kazanması kapalı kanalmış. Şöyle göstereyim hatta isterseniz. E, altı yüz abone, iki yüz doksan altı video. Yani işte biraz hani zamanında e, videoları sürekli atmadığımız, işte e, şey yapmadığımız için büyümeyen bir kanal aslında. Yavaş büyüyen ya da öyle söyleyeyim. E, şöyle para kazanmasını da göstereyim hatta sizlere. Kapalı durumda. Hani bilmeyenler için de söylemiş olayım. Çok eskiden açıktı bu kanalın da sonra kapandı. Politikası değişince kapandı. Bakın para kazanması şu anda kapalı olan, e, bu şartları sağlaması gereken bir kanal benimkisi. Şimdi burada şöyle bir e, şey ortaya çıkıyor.
Sizin kazanmanız kapalı da olsa, siz banka hesabınız olmasa, AdSense hesabınız olmasa bile size hemen e, bu istisna belgesine başvurduğunuz tarihten itibaren Bağkur başlıyor. Bu yüzden bir Bağkur sorunu var. E, bunu da on dokuz yirmi dokuz yaş arasındakiler için e, genç girişimci olarak e, bir yıl Bağkur'un priminin karşılanması şeklinde e, bir şekilde amorti etmeye çalışmışlar. Hatta bunun N A C E kodu yok. sıfır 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 bir N A C E koduyla işlem görüyor. Ee, S G K'ya gittim. Dedim böyle böyle. Yani ben bu belgeye başvurdum. Hatırlıyorum başvurduğum zamanı. Ee, lakin ben başvuruyu, dilekçeyi iptal edemedim. Çünkü iptal yeri yok. Dilekçe iptali olmuyor. Ve e, bugün elime istisna belgesi ulaştığında fark ettim ki bana dört aydır Bağkur e, ödemem için Bağkur prim borcu oluşmuş dört aylık. dört aydır ben Bağkurlu gözüküyorum. Ve bu belgenin tarihinden hariç. Yani benim ben dilekçeyi verdikten sonra işte kimse yoklamaya gelmedi. Çoğunlukla gelmiyorlarmış arkadaşlar. Normalde gelip yoklamada işte nerede içerik üretiyorsun, nerede oturuyorsun, nerede kalkıyorsun, kameran nerede, şuyun nerede, buyun nerede gibisinden gelip kontrol ediyorlar. Kanalını manalını hepsini kontrol ediyorlar vermeden önce. Benim için yoklamaya gelen olmadı. Ee, bunu söyledim, olmadığını söyledim. Ve işte dedim ki hani ben belgeyi dün aldım. Bana tebliğ dün ulaştı. Belge on yedisiyle alakalı. Ee, ama işte onay tarihi on sekizinde gelmiş. İşte Ocak'ta ben dilekçeyi verdiğim zaman hemen işte Bağkur başlatmışsınız. Dedim ki ben uygun olmasaydım. Yani reddedilecek biri olsaydım. Ya benim hiçbir şeyim yok. Ürete, dijital içerik üretecek materyalim olmadan ben başvurmuş biri olsam. Siz bana yine mi Bağkur başlatacaktınız? Hemen başlıyor dedim. Hemen başlayamaz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? İşte e, kur, şeye gideceksiniz. Yani dilekçe verdiğiniz vergi dairesine. Tamam. Kalktım dilekçe verilen vergi dairesine gittim. Sağ olsun oradaki e, arkadaş e, güzel karşıladı. E, güler yüzlüydü. Elinden gelen e, şeyleri yapmaya çalıştı. Ben de dilekçe yazmıştım dün akşamdan. Bir e, interaktif vergi dairesinden genel dilekçe oluşturun. Bunu iptal etmeye başlamadan. Hemen genel dilekçe oluşturun bir tane ve yazın. İşte şu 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 istisna belgeniz geldiyse şurada sayı numarası yazıyor. Tamam mı? Şu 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 sayılı istisna belgesi sahibiyim. Ee, ben bu dilekçeye dört ay önce başvurmuştum. Başvurduğumu bile unuttum. Para kazanmam kapalı. İşte banka hesaplarım kapalı. dört aydır Bağkur prim borcu gözüküyor. Ben Bağkur'un zorunlu olduğunu bilmiyordum. Çünkü yazmıyor hiçbir yerde. Bağkur dayatmasıyla Bağkur primi borçlusu olmak istemiyorum. Ee, bu yüzden de belgeyi de almak istemiyorum. Ee, işlemlerin iptal edilmesini istiyorum. Terk istiyorum. İşlemin terkini istiyorum diye genel dilekçe yazın. Ve e, bunun üstüne de beni on sekiz sıfır bir tarihinde E, İnteraktif Vergi Dairesi üzerinden mükellefiyet tesisinde ilk yoklamada bulunamadığından terk olarak terk nedeni düştüler ve belgeyi iptal edebildiler bu şekilde. Çünkü dilekçe dönemi, dilekçe durumundayken bile iptal edilmiyor. Siz de edemiyorsunuz, onlar da edemiyor. Eğer fark ederseniz gider dilekçe verirseniz ben bu dilekçenin iptalini istiyorum, istemiyorum diye o zaman bir iptale dönmüş oluyor. Böyle olunca da e, benim şeyim e, istisna belgesi başlangıç tarihim on sekiz sıfır bir, geçerlilik tarihim on sekiz sıfır bir, bitiş tarihim on sekiz sıfır bir olarak, yani Ocak on sekiz olarak yazıldı ve e, hani gelindi ve bulunamadı terk. E, bu belge terk edildi e, şeklinde not düşülerek iptal edildi. Sonrasında tekrar S G K'ya döndüm bugün. Ve dedim ki böyle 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 bana dört aylık prim borcu gözüküyor. Ben bu belgeyi hiç kullanmadım. Ben hiç ticari vergi mükellefiyeti olmadım bu belgeye de göre. E, ve lütfen benim Bağkur prim borcumu iptal edin. Çünkü ben hiç kazanç elde etmedim. Çünkü ben bununla ilgili banka hesabı bile açmadım. Benim bu şekilde gelir elde ettiğim bir hesabım yok. Kanalım yok gelir elde eden. Bunun üstüne de sağ olsunlar onlar da gerekli işlemleri sağladılar ve Bağkur prim borcumu e, kapatıldı. Bağkur hesabım açılmadan açılmadan kapatılmış oldu. Hatta şey yazıyor. E, dört B borç sorgulama ekranına girdiğiniz zaman da e, vergi şey, esnasında terk mi yazıyor? Öyle bir şey yazıyor. Yani o sırada iptal mi yazıyor? Öyle bir e, ibare var. Hatta tam olarak bakmam gerekirse de mobilden hemen bir gireyim izninizle. Bugün normalde çarşamba günü video gelecekti, gelmedi. Bundan sonra nasıl bir yol haritası izleyeceğimi de anlatacağım. O yüzden siz de eğer kahvenizi alıp gelirseniz ben bu şeye bakarken sevinirim. <clears throat> Terk etmiş sigortalı olarak geçiyor. Bakın şöyle. Bilmiyorum odaklayabiliyor mu? Elime daha çok odaklıyor sanki. Terk etmiş. Terk etmiş sigortalı olarak gözüküyor. Ve bu şekilde sıfır T L sıfır ay olarak da iptalini sağladım. on bir bin dört yüz altmış dokuz T L çıkmıştı arkadaşlar. dört aylık prim borcu olarak gözüküyordu Bağkur. Ve şöyle bir durum var. Sizin e, herhangi bir yoklamanız olmadan, daha sizin belgeniz çıkmadan, dilekçe tarihinden itibaren hemen Bağkur başlıyor. Hemen başlıyor. Bu ileride işte şu anda mesela çalışmayan e, ve YouTube'dan iyi gelir elde eden insanların aslında emekliliğini biraz garanti altına almak, sağlık sigortalarını garanti altına almak için yapılan bir şey ama e, bunun işte isteğe bağlı veya belki de hani şeyse durum işte daha az kazanıyorsa mesela gelirine göre ya da hiç daha hesap açılmadıysa ya da e, Bağkur'u ödeyebilecek kadar bile geliri yoksa mesela, yani çünkü e, adam YouTube'dan ayda iki bin lira kazanıyor. Yani Bağkur iki bin sekiz yüz lira.
Yani bir de kazandığından yüzde on beşi düşecek olursanız mesela adamın en az dört bin lira falan kazanıyor olması lazım ki yüzde on beşini ödeyebilsin. İşte altı yüz lira geriye kaldı üç bin dört yüz, iki bin sekiz yüz kesilsin, dört yüz beş yüz de çocuğa kalsın gibi düşünün. Ee, bu yüzden de ben istisna belgesini iptal ettirdim. Hani, e, bunun yap-, daha sonra ilerleyen tarihlerde ben, bence devlet tarafından yapılandırılması gerekiyor. Ee, bunun için müracaat edenler var, CİMER'e falan da yazanlar var ama he-, henüz bir, e, şey yok, gelişme yok. Belki ilerleyen tarihlerde daha, e, iyi bir gelişme olur. Şimdi ben ne yapacağım? Arkadaşlar ben, e, açmaktan vazgeçtim yani şeyi. YouTube'un, e, para kazanmasını açmaya çalışmaktan, yani bin aboneyi dört bin saati doldurmaya çalışmaktan vazgeçtim. Hatta dolsa bile para kazanmayı açmayı düşünmüyorum. Peki ne yapacağım? Şimdi öncelikle size söz verdiğim bir uzun vadeli beş hisse serisi var. Biliyorsunuz bu altı video, altı video olacak. Toplamda otuz şirket değerlendireceğim. Bu videoyu da bu seriyi bitireceğim. Tamam, bu sözüm çünkü size. Her pazar olarak bu gelmeye devam edecek. Halka arz videolarını yine, e, elimden geldiğince çekerim. E, bazen çekemediğim olur. Hoşuma gidenleri çekerim ya da belli olmaz. Çok fazla içerik atmayı düşünmüyorum artık bu saatten sonra YouTube'a çünkü. E, yayın yaparken de Twitch'te yapmaya devam edeceğim. E, o da şöyle Twitch'te yapmaya devam edeceğim. Twitch'te para kazanmayı falan durduracağım. E, zevkine, eğlencesine yapmış olacağım. Daha doğrusu YouTube'da canlı yayınmış. E, ne bileyim işte, e, videolardan gelirmiş. Bunları yapmayacağım. E, topluluk kısmında elimden geldiğince yine, e, hani şirketlerle ilgili bir paylaşım olduğu zaman, bir şey olduğu zaman, e, sizle iletişim halinde oluruz. E, ama dediğim gibi uzun vadeli beş hisse serisi bitirdikten sonra YouTube'a özel bir içerik çekmeyeceğim. Ha, yayın sırasında ben öyle o işte arkadaşlarla oynarken oyunun videosu hoşuma gider. Size eğlenceli bir şeydir. E, kesitini alır atarım YouTube'a. E, hani insanlara da böyle şey olsun, hani paylaşmış olmak için birazcık aslında. Güzel bir halka arzı gelir, paylaşırım. E, çekebiliyorsam videosunu da çekmeye çalışırım. Ama onun dışında, e, para kazanmayı açmak işte ya da buradan gelir elde etmek için herhangi bir şey yapmayacağım. Gelir elde etmeyeceğim. E, hiçbir, e, sosyal medya platformundan. Hatta Instagram'da e, tanınır kişi ya da işletme hesabı gibi açıktı. Onu da kişisele çevirdim. Çok fark etmiyor aslında. Yani tanınmış kişi olarak da kalabilir. Ama, e, fark etmiyor olsa da onu da kişisele çevirmiş oldum. E, hatta şeyleri de kaldırdım. Yani YouTube linki vardı. Onun yerine Twitch'i koydum. E, Twitch'te uzun zamandır yayın yapmıyorum. Ya aslında şöyle, ben, e, Twitch'te biliyorsunuz gelir dağılımı çok kötü. Yani, e, zaten kazandığınız paranın, e, yaklaşık yüzde yetmişini diyeyim, yetmiş yetmiş beşini Twitch kendisi alıyor zaten. E, kalan kısımdan da vergi ödemeniz gerekiyor zaten yine. E, bu yüzden ben Twitch'te yapmıyordum. Hani para kazanmamızı açana kadar YouTube'da devam eder. YouTube'da para kazanmamızı açar, YouTube'dan devam ederiz diyordum. E, çünkü benim burada iki bin üç yüz zaten takipçim var. Zaten hani YouTube'da zaten açık değildi. Yani para kazanmam YouTube'da kapalıydı. Twitch'ten devam etmek yerine e, az kazanmayayım, hiç kazanmayayım. Yani eğer az kazanacağım, yani Twitch'te, Twitch'e vereceğim ve gelirimin tamamını, e, kazanabileceğim paranın tamamını YouTube'da açana kadar uğraşır, YouTube'da kazanacaksa kazanırım diyordum. Ama bu olaylardan sonra e, kendimi de riske atmak istemediğim için para kazanmamı açmayacağım. Para kazanma kapalı olarak e, yayın yapacaksam Twitch'te yapacağım. E, YouTube'a da içerik bu şekilde ekstra içerik üretmeyi e, son verdim. Artık üretmeyeceğim. Yani bu gördüğünüz son canlı yayınlar, Twitch'teki, e, YouTube'daki gördüğünüz son canlı yayınlar bunlar. Yani bunlardan başka YouTube'da e, bir canlı yayın ya da oyun serisi canlı yayını gelmez. Oyun oynayacaksam Twitch'te e, oynarız, canlı yayında muhabbetimizi ederiz. E, videomuzu izleyeceğiz, videomuzu izleriz, dağılırız. E, o yüzden gelmek isterseniz şuradaki Twitch logosuna tıklayarak veya Nihat K'ya yazarak gelebilirsiniz. Şuradaki Twitch'e basıp e, Twitch'e de yönlenip buradan beni de takip edebilirsiniz. E, canlı yayınlara gelebilirsiniz. Instagram'dan da yine takip ederek beni e, canlı yayın duyurularından da haberdar olabilirsiniz. Ha, Twitter'da mesela şey yazmaya devam ediyorum. Borsayı soran arkadaşlar için e, Twitter'da ben yine yazmaya devam ediyorum. Buradan da kaldırdım, fark ettiyseniz YouTube hatta. E, burada işte hisselerle ilgili fikirlerimi falan hepsini yazmaya da e, devam ediyorum. Twitter'da takip edebilirsiniz bu bağlamda. Ama dediğim gibi istisna belgesinin iptali için bu kadar uğraştım arkadaşlar. Yani ne yapmanız gerekiyor? Baştan şöyle bir anlatacak olursam, istisna belgesi almak için İnteraktif Vergi Dairesi'nden dilekçe vermeniz yeterli. İstisna belgeniz çıktıktan sonra bankaya gidip e, hesabınızı açtırarak istisna belgesiyle sonrasında o hesabı İnteraktif Vergi Dairesi'ne bağlayarak e, vergi mükellefiyeti olabiliyorsunuz. Ancak istisna belgesi çıkmadan size vergi hesabı açılıyor ve e, Bağkur işlemeye başlıyor. Bağkur prim borcunuz yazmaya başlıyor. Eğer Bağkur prim borcu e, işte genç girişimciyseniz, on dokuz yirmi dokuz yaş arasındaysanız faydalanıp bir yıllık Bağkur priminizi e, karşılatabiliyorsunuz genç girişimci olarak. Veya iptal için uğraşacak olursanız da benim dediğim gibi dilekçe yazmanız gerekiyor. Öncelikle e, İnteraktif Vergi Dairesi'nden bir genel dilekçe yazın. İşte anlatın. Bağkurlu olacağınızı bilmiyordunuz. Bunu yazın. E, eğer bilmiyorsanız gerçekten. Ve işte e, Gelip kontrol edilmediyseniz kontrol edilmediğinizi yazın. Para kazanmadıysanız para kazanmadığınızı yazın. Sayı numarasını da yazarak dosyanın e, bütün meramınızı anlatın. Sonrasında da vergi dairesine gidin. Ve orada e, emin olun el, siz kendinizi ifade ederseniz e, işinizi yani yapabiliyorsunuz. Sizi anlıyorlar. Yani hani sebebini anlayabiliyorlar. Çünkü e, iptal edemiyorsunuz. Yani dilekçeyi verdikten sonra iptal etme şansınız yok. Çünkü gelip sizi yoklayan biri yok. Çünkü sizin normalde bu işinizle bağlantılı bir N A C E kodu yok. sıfır sıfır bir diye bir N A C E kodu atamışlar sadece. Hani acilen iş görülsün diye ama sizin acil bir işiniz de yok normalde. Ee, ve mesela sizin dilekçeniz red yiyecek olsa bile işte dilekçe tarihinizden. Yani o gün hani dilekçeyi verdiniz, daha dilekçe okunmadı, onaylanmadı. Sizin Bağkur priminiz başlıyor otomatik. Ee, bunlardan dolayı sıkıntı ve mağduriyet yaşayanlar çok fazla ama gidip e, sorununuzu halledebiliyorsunuz bu şekilde. Ben önce S G K'ya gitmiştim, sonra onlar vergi dairesine yolladı. Vergi dairesinden tekrar S G K'ya döndüm. Bu yüzden önce siz e, gidecekseniz kendi işte dilekçe verdiğiniz vergi dairesine gidin. Oradaki işlemleri hallettikten sonra e, S G K'ya gidin ve oradan da e, Bağkur e, iptalinizi gerçekleştirin. Benimki iptal oldu. Komple yani. Hiç sigorta girişim, e, hiç sigorta başlangıcım olmadı. Çünkü ben hiç para kazanmam, hiç hesap açmadığım için e, direkt ba-, e, dilekçe verdiğim tarihten terk olarak e, göründüm. Çünkü gelen olmadı zaten. Ben hani terk etmiştim zaten onu. Hiç kullanmadığım bir şey olduğu için. Bu şekilde bu sorunun üstesinden gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Çarşamba gününün videosu bugün işte yorgunluktan, sabahtan koşturmaktan dolayı falan atamamıştım. Bu videoyu paylaştım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Ee, beğenip yorum yapmak sizin elinizde. İsterseniz yapmayın. Etkileşimleri arttırmak <laughs> yani artık para kazanmak için bir etkisi yok. Ee, ama eğer istiyorsanız atabilirsiniz tabii. Ona da engel olmayayım. Alışkanlık oldu. Eskiden beğeni ve yorum istiyorduk. Ne için? Etkileşim artsın. Abone sayısını arttıralım. İzlenme saatini arttıralım. Para kazanmaya çalışalım. Artık uğraşmayacağım. Ee, hayatımıza devam edeceğiz. Eğlenmek için canlı yayın yapacağız. Kapatacağız. Ee, elimden geldiğince sözüm olduğu için pazar günleri uzun vadeli hisseleri atacağım. O hisse serisini bitireceğim ve altı videoyu tamamlayacağım. Ama e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun.